75 yataklı hastanemizin aslında temel yapı elemanları bitti, teslimi yapıldı ama su basan bir kısım var. Orayla ilgili TOKİ Başkanı ile görüştüğümüzde orayı merkez TOKİ konutları ihalesiyle birlikte ilave bir yatırım gerekiyordu. Onu planladılar, projelendirdiler, ihalenin içine yaptılar. Muhtemelen 1,5-2 aylık bir süreçte çelik konstrüksiyonlar alan tamamı üst taraflarından itibaren kapatılacak. İnşallah Haziran-Temmuz gibi orası bütün her şeyle eksikleri, su alan kısımların drenaj yapıları üst taraflarının kapatılmasıyla birlikte bitmiş olacak ve hizmete başlayacak. Zaten makine ekipmanların tamamı alınmıştı. Tek sorun giriş kodunun su altında kalması, oraya yerleşecek tomografi, MR gibi cihazların çok pahalı olması ve buraya su basması durumunda bunların kullanılamaz duruma gelecek olması. Bu su problemini inşallah önümüzdeki inşaat sezonunun başlamasıyla birlikte 1-2 aylık sürede bitecek ve inşallah o 75 yataklı hastanemiz devreye girmiş olacak. 100 yataklı hastanemizin temel sorunları başladı. Temel atma, yer teslimi başladı. 2 yıllık bir süreci vardı. Zaten bunun 300, yani 560 gündü muhtemelen ihale iş bitim süresi. Temel sürecinde bir trafo mevzusu çıkmıştı ama trafonun deplase işinde işin kapsamını aldılar. Onu da oradan çözünce inşaat maksimum 2 yıl içinde hastane bitmiş olacak. Yani 2 yıl şeyden itibaren, Kasım ayından itibaren 2 yıl diye düşünün. 2026'nın Kasım'ında inşallah 100 yataklı hastanemiz, modern hastanemizde Yüksekova'mıza hizmet etmiş olacak. O hastanenin en büyük özelliği de sismik altta depreme dayalı hareketli sabitleyicileri var. Bu bölgede kullanılan ilk hastanelerden biri olacak. Ancak tek bölge hastanelerinde vardı. Hem deprem yönüyle her yönüyle Yüksekova'ya hizmet edecek bir hastane İnşallah 2 yıla varmadan bir sürede bitmiş olacak.